Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün sizlerle Astor Enerji hissemizi tekrar inceleyeceğiz. İlk beş saniyelik yasalarımızı okuduğunuz ve kabul ettiğiniz varsayarak video başlıyorum. Özet olarak söylemek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Astor Enerji'nin şimdi grafiğini incelemeye koyalım arkadaşlar. Astor dün e, ufaktan bir e, kendini yeşil sinyalle beraber indikatör, e, H M A V indikatörü ve e, diğer al sinyaliyle beraber arkadaşlar bir nebze kendini yukarı attı ve yüz kırk dokuz seviyelerinden e, yaklaşık şurada yüz kırk yedi seviyesi var da aynen şu kısımda yüz kırk dokuz seviyelerinden e, güzel bir haberle başladı ama tekrardan kendini aşağı saldı. Arkadaşlar zaten e, dün pazartesiydi. Pazartesi kapanırken de BIST'in halini gördünüz. yüzde ikilik bir geri çekilme yaşadı. Ondan sonra Astor satıcıların da e, sell, yani sat indikatörü de yansıdı arkadaşlar. Çok kısa sürede bir günlük bir gün içerisinde buy ve sell kısımları görmemiz bizim için üzücü oldu. Ama şimdiki durum ne diye sorarsak Astor'da bir nebze daha satış var. Belki e, hala bu, bu seviyelerde yatay hareket yapabilir. yüz kırk, yüz otuz dokuz, yüz kırk bir seviyelerinde yatay hareket yapabilir. Ama yüz otuz beş nokta dokuz veya yüz otuz sekiz nokta üçün aşağısında açılış, e, açılış dediğim o seviyelerde inmeye kalkarsa ve o seviyelerde kal, e, kalmaya kalkarsa biraz daha aşağı yönlü e, seviyeler e, aydınlanabilir. En azından yüz otuz beş nokta dokuzun aşağısına inmemesi lazım. Bu çok önemli bir e, destek noktamız. E, direncimiz de yüz kırk beşli seviyeler, yüz kırk dört nokta dokuz diyor da yüz kırk beşi aşmadan da Astor'da sevindirici bir haber göremeyiz gibi geliyor en azından. Arkadaşlar M A C D'nin seviyelerini görüyorsunuz. Sarı mavi çizgi. Mum, mum grafiği de kırmızı yönde. E, en sonda zaten sell e, satış var. H M A V indikatörümüz kırmızı daire. Şimdilik Astor'a hakkında çok da önemli bir e, açıklama yapamayacağım. Yani genel manada grafik olumsuz gibi gözüküyor. Kap'ta önemli bir bildirim var son beş bildirim olarak. Devre kesici dün uygulanmış. İhale süreci sonu ona bakmıştık. Birinci olmuştu. Astor Teknik Analizinde Investing'den baktığımız değer ise e, saatlikte gördüğünüz gibi tablo gayet e, vahim durumda. Aylık olarak bakarsak da al, güçlü al ve güçlü al devam ediyor. Gayet güzel bir konumda. Arkadaşlar Astor, yani bu hareketleri normal e, karşılayabiliriz. E, çünkü çok yükselen bir şirket. Yani arkadaşlar e, şu anlık ben biraz daha seyretme taraftarındayım Astor'u e, bu şekilde. Ama çünkü çok e, halka arz olduktan sonra yükselen bir Astor görüyoruz. E, bayağı bir kazandırmış Astor görüyoruz. Yani belki de bir kısım düzeltmeler e, herkes için e, iyidir diye düşünüyorum ben. E, bazen de düzeltmeler gelecek. E, unutmayalım arkadaşlar, üzülmeyelim şahsen. Benim yorumlarım bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.